Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza More to Write kategorimize hoş geldiniz. İlginiz ve desteğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Mottomuz neydi? Test Atölyesi'ne üye ol ve İngilizce'de kendine yatırım yap. Evet, yatırımlara başladık. Şimdi devam edeceğiz. Size çalışma materyalimizi göstermek istiyorum. Ee, her ay iki tane P D F alacaksınız. Bunların ilki tense'ler üzerine. Birazdan açacağım, göstereceğim zaten size. Ee, burada şimdi amacımız ne? İngilizcemize adım adım böyle hani yatırım yapmak, ilmek ilmek işlemek. O yüzden tense'lerden başladık ve şimdi göreceğiniz P D F'te de tense'lerde present zamanlara ait çeviriler göreceksiniz. Ee, bir düzeni göstermek istiyorum size hemen. Evet. Şimdi bu P D F'imizde böyle boşluklar bıraktım ki çıktı aldığınızda rahat rahat araya yazılarınızı yazabilecek alanınız olsun. Yani ayrı bir defter tut, hani buradaki P D F ayrı yerde olsun değil de derli toplu iyi bir çalışma olsun istedim. Şöyle ilerliyoruz. on tane çeviri cümleniz var. Ardından da cevap anahtarları var. Çok göstermeyeyim bunu. Ee, bu P D F'in linkini hem, e, gönderiler bölümünde bulacaksınız hem de videonun yorumlarına sabitleyeceğiz. Böylece rahat rahat, e, indirmiş olacaksınız. Çevirilerde dikkat etmeniz gereken bir iki noktadan bahsetmek istiyorum. O zaman ilk malzememiz hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel güzel keyifli çeviriler diliyorum size. Görüşmek üzere.